Vatozun ağa babası geliyor. Hakkı Bey ne diyorsunuz bu konuya? Bak bak bak. Bak şimdi sese bak. Bak.
Ali ne çocuğu lan? Minekop geliyor Ali.
Minekop değil değil.
Kepçeyi getireyim arabada.
Ne? Şuradan bir dozer çağırın dozer.
Vatos olmasın lan.
Vatoz yüzde doksan ya.
Basıyor mu alta doğru? Kalkmıyor değil mi? Baba baba baba.
Bu bayağı büyük ha. İskele tuttuğumdan.
Erhan'ın mikrofonu sana kaldı ya.
Arkadaşım çıkar mısın oradan? Balık şimdi seni görürse geri kaçar. Çık oradan.
Senin ne işin var taşın üstünde?
Biraz dolaştır onu ya. Bir Darıca'yı marıca'yı git.
Agam benle eğlenir diyor.
Darıca'yı gönder onu biraz.
Aso daldaki bak aldı geçti.
Makine Shimano. Misine Daiwa.
Dalda aldı.
Eğer şey olacaksa kalır vururum la bunu hocam. O kadar da değil la. Değil mi? Şimdi nazar etmeyelim de.
Ne geliyor?
Vurma gene, ara sıra lazım olur.
Yaklaş da burada bir yerde.
Büyükşehir çekilin oradan, balık kaçacak. Çekilin.
Nerede lan büyük?
Buradan aşağı gidelim.
Ha orada bak ha.
Gördün?
Ha. Dayı yavaş çek.
Ha vallahi gördüm.
Vatozun ağa babası geldi.
Dayı hiç yavaş yavaş.
Tersten mi geldi bu öyle ağır geliyor?
Kaçmaya çalışıyor.
İki tane mi lan bu yoksa?
Tamam, hemen Özkan tavayı hazırla.
O yosun var ya altında, o ağırlık çekiyor.
Çekeceksin onu şimdi.
Kuyruğundan yakalanmış sanki. Çift kanca mı vardı?
Yok.
Ağzından yakalanmış. Evet.
Şöyle bir tutsanız elinizi.
Alt kanca takılmasın bir yere.
Dur yavrum dur, kurtaracağım seni, bekle. Şey, pense gibi bir şey var mı? Şu